yüz seksen sekizinci Bölüm. Yolda hac kafilesine katılan topluluklar oluyordu. Deve üzerine kurulmuş olan hevdeçten uzanan bir kadın kucağındaki çocuğu gösterdi. "Ey Allah'ın peygamberi, bunun hakkında da hac geçerli midir?" dedi. "Evet, sana da bundan dolayı ecir ve sevap olacaktır" cevabını aldı. Bu yolculuk sırasında Resulü Rabbül Alemin Efendimiz Ebva köyüne uğradı. Burası elli yedi yıl evvel değerli ve talihsiz annesini kara toprağa teslim ettiği yerdi. Habibi Hüda Efendimiz arkadaşlarından ayrıldı. Annesinin kabrinin başına gitti ve bir müddet orada durdu. Sonra gözlerinden nur damlaları döküle döküle arkadaşlarının yanına döndü. "Seni ağlatan nedir ey Allah'ın peygamberi?" Böyle bir soru sormanın manasızlığı ortadaydı. Bir insan annesinin mezarı başından neşeli neşeli dönmezdi ki. Nitekim böyle bir soru soran olmadı. Ama Peygamber Efendimiz gerekli açıklamayı yaptılar. Anama mağfiret dileğiyle dua etmek için Rabbimden izin istedim. Bana bu izin verilmedi. Sadece kabrini ziyaret etme izni istedim, buna müsaade edildi. Siz de kabirleri ziyaret edin. Çünkü ölümü ve ahireti hatırlatır buyurdular. Bunları söyleyen Efendimizin mübarek gözleri nur gölüne dönmüştü. Yüzü en açık anlamıyla bir keder ve mahzunluk levhasıydı. Çocuğu alemlere rahmet olan bir anne olmak, fakat çocuğundan mağfiret dileği alamamak, bundan büyük talihsizlik mi olurdu? Amine'yi ahirette ne gibi netice bekliyordu? En büyük şefaatin sahibi, peygamberlerin en büyüğü kendi anasına bir fayda veremeyecek miydi? Sen peygamberi doğurdun, vazifen bitti ama imanın olmadığı için gir cehenneme mi denilecek? Yoksa onun gibi kulağına peygamber sesi girmemiş olanlara Allah'ın hudutsuz rahmeti bir imkan mı tanıyacak?
Müminleri uzun uzun düşündüren ve dertnak eden bir konuyu leh ve aleyhteki görüşlerle birlikte Diyanet Reisliği Vakfı tarafından çıkartılacak olan İslam Ansiklopedisi'nin Amine bin Vehb maddesinde açıklamaya çalıştık. Neticeyi kul değil, Cenab-ı Mevla tayin edecektir, diyor yazar ve programımıza devam ediyoruz. Peygamber Efendimizin veda haccı sırasında anne ve babasının bir mucize olarak dirilttiği ve onların da şehadet kelimelerini söyledikleri zayıf bir rivayetle nakledilmiştir. Hazreti Ebubekir bir deveyi özel olarak erzak taşımaya tahsis etmişlerdi. Peygamber Efendimizin ve kendinin yiyeceklerini taşıyan bu deve Ukbe isminde bir köleye teslim edilmişti. Adam bir gece deveyi ıhtırdı, kendi de yatıp uyudu. Uyandığı zaman devenin yerinde yerler esiyordu. Yerinden fırladı ve yol boyunca ilerledi ama bulan gören yoktu. Bir konak yerinde Peygamber Efendimiz Hazreti Ebubekir'le oturmaktaydı. Her ikisinin yanında da birer hanım vardı. Hazreti Ayşe ve Esma. Bu sırada köle gelmiş, hala deveyi bulamadığı anlaşılmıştı. Hazreti Ebubekir bu cevap üzerine sinirlenmiş, "Be adam, bir tek deveye sahip olamadın" diye onu dövmeye başlamıştı. Peygamber Efendimiz gülümsüyor. "Bakın şu ihramlı adamın yaptığına" diyorlardı. Bu sözüyle Efendimiz ihramlı olanın böyle şeyler yapmaması lazım geldiğini anlatmış oluyordu. Hazreti Ebubekir'in kendine gelmesi için de bu kadarı kafiydi. Ukbe'ye dayak faslı henüz bitmişti ki yularından tutulup getirilen erzak devesi de önlerinde durdu. Hazreti Ebubekir deveyi getiren adama minnet duygularıyla baktı. Hazreti Ayşe bu adamı iyi tanıyordu. Pek önemli bir hatırayı beraberce pay etmiş durumdaydılar. Beni Mustalik seferinden dönerken kendisini yolda bulup getiren ve hakkında bir sürü dedikodu çıkartılan Safvan bin Muattal'dı. Cenab-ı Mevla en büyük şahit olarak bu yolculuğun tertemiz duygular içinde devam ettiğini ve her ikisinin namusuna leke kondurmaya hiç kimsenin hakkı olmadığını indirmiş olduğu on ayetle açıkça ortaya koymuştu.
Safvan o zaman Hazreti Ebubekir'in yolda kalan kızını bu defa yüklü devesini getirip teslim etmişti. Deve tekrar Ukbe'ye teslim edildi. Aradan kısa bir zaman geçti. Huzur-u Nebevi'ye ikinci bir deve daha getirildi. Bunun yularını tutanlarsa babalı oğlu iki asilzadeydi. Ata ve dedene cömert bir ailenin gerçekten cömert olan ferdi Sa'd bin Ubade ve oğlu Kays. Ya Nebiyallah, duyduğumuza göre erzak yüklü devenin kaybolmuş, bulunamamış. İşte size onun yerine erzak yüklü bir deve, lütfen kabul buyurun. Sultan-ı Enbiya Efendimiz devenin bulunduğunu bildirdikten sonra deveyi geri götürün. Allah size onu mübarek etsin. Medine'ye geleli beri sizin gönderdiğiniz nimetler, verdiğiniz ziyafetler yetmiyor mu? Dedi. Ya Nebiyallah, asıl biz İslam'a hidayetinden dolayı Allah'a ve peygamberine minnet ve şükür borcu olan insanlarız. Yemin ederim ki senin bizim malımızdan aldıkların bize bıraktıklarından daha sevimlidir. Bu sözleri saygı ve samimiyet duyguları süslüyordu. Nitekim Nebi-i Zişan Efendimiz ona, doğru olanı söyledin ey Ebu Sabit, felaha erdiğinizi müjdelerim demek suretiyle tasdik etmişlerdi. Sa'd bu deveyi getirmeye mecbur değildi. Devenin kaybolduğu haberini duyduğunda herkes gibi oturup kalsa, neden bir deve getirmedin denmezdi, denilmezdi. Ama o bu fazilet dolu davranışıyla sel önünden iyi bir kütür kapmış, iyi bir vurgun vurmuştu. Bu hareketinin karşılığına daha güzeliyle alacağında hiç şüphe edilemezdi. Yolculuk tatlı hatıraların eşliğinde devam etti. Serif adı verilen konak yeri Hazreti Meymune'ye dille anlatılmaz duygular vermişti. Çünkü iki yıl evvel hemen şuracıkta Resul-ü Rabbil Alemin Efendimizin hanımı olmuştu. Efendimizin en son evlendiği hanım kendisiydi. Ama takdir kaleminin bir saadet hane olarak tespit ettiği yeri yine kendisi için fani aleme veda edeceği yer olarak da tespit ettiğinden tabiatıyla habersizdi. O en son ölen peygamber hanım olarak buraya defnedilecekti. Nedir seni ağlatan? Hazreti Ayşe bu soruyu soran sevgiliye baktı.
Vallahi bu yıl hac yolculuğuna çıkmamış olmamı isterdim dedi. Anlaşılan sen aybaşı oldun. Evet ya Nebiyallah. Bu Allah'ın Adem'in kızlarına yazdığı bir yazıdır. Efendimiz onu böyle teselli ettikten sonra hac vazifelerinin tamamını yapmasını, ancak Kabe'yi tavaftan sonra durmasını emir buyurdu. Mekke'ye Zilhicce'nin dördüne rastlayan pazar günü varan Efendimiz doğruca Mescid-i Haram'a vardılar. Kabe'yi görünce Allah'ım bu beytin şerefini, azametini, hayır ve bereketini artır. Onu hac veya umre niyetiyle ziyaret edenin de şerefini, azametini, hayır ve bereketini artır diyerek dua etti. Devesinden indi. Sırtındaki ihramın bir ucunu sağ kolunun altından geçirerek omzuna attı. Sağ kolunu dışarıda bırakmışlardı. Hacer-i Esved'i Bismillahi Allahu Ekber diyerek selamladı. Allah'ım sana iman ederek, kitabını tasdik ederek ve peygamberinin sünnetine uyarak tavaf ediyorum buyurdular. Kabe sol tarafına gelecek şekilde Hatim adı verilen kısmın dışından dolaşarak tavaf etmeye başladı. İmkan nispetinde süratlice yürüyordu. İki üç dolaştıktan sonra normal bir yürüyüşle tavafını tamamladı. Bu sırada müminlerin değerli annesi Ümmü Seleme hastalandığı için binekli olduğu halde gerilirken dolaştırılmak suretiyle tavafını icra etmekteydi. Bundan sonra makamı İbrahim'in arka kısmına geçti. Kabe'ye yönelerek iki rekat namaz kıldı. Ayakta ve Kabe'ye dönerek bol bol zemzem içti. Safa ile Merve arasında yedi defa say etti. Böylece umre tamamlanmış oluyordu. Yanında kurban getirmemiş olanların saçlarını tıraş ederek ihramdan çıkmalarını emretti. Ya Nebiyallah, sen ihramdan çıkmıyor muydun dediler. Sonradan düşündüğümü evvelce düşünmüş olsaydım kurban getirmez ihramdan çıkardım buyurdu. Hazreti Fatıma sevgili babasının bu emrine uyarak boyalı elbiseler giymiş, gözlerini sürmelemişti. Bu sıralardaydı ki Hazreti Ali de Yemen taraflarından başlattığı yolculuğunu Mekke'de noktalamış bulunuyordu. Hanımını bu haliyle gördüğü zaman buna bir mana veremedi. Babam emrettiği için ihramdan çıktım. Sözünü de yeterli bulmadı. Bütün bildiği şu anda onun ihramlı olması lazım geldiğiydi. İhramlı olan da gözlerine sürme çekemezdi.
Doğruca Peygamber Efendimiz'i buldu. Durumu anlattı. Efendimiz doğru söylemiş buyurdular. Artık bu sözün üzerine söz olamazdı. Hayır, sen böyle bir emir veremezsin deme hakkına ne Hazreti Ali sahipti ne de başka biri. Hazreti Ali'nin bu davranışı garip karşılanmamalıydı. Çünkü ashab-ı kiramın pek çoğu Arafat'a giderken hala bu uygulamaya akıl erdiremediklerini anlatan ifadelerle kendi aralarında konuşacaklar, bu sözler hadis kitaplarında yer alacaktı. Çünkü öteden beri yerleşen adete göre ihram, hac ibadetinin bitimine kadar devam ediyor. Sen hac için niyet ederken ne dedin? Allah'ım, senin peygamberi nasıl niyet ettiyse ben de öyle niyet etmiş olayım dedim. Yanında kurban getirmiş olan Hazreti Ali, Peygamber Efendimiz gibi haccın sona ermesine kadar ihramlı kalacaktı. Arafat'tan bir gün önce sekiz Zilhicce Perşembe günü Peygamber Efendimiz Hacer-i Esved'le Makam-ı İbrahim arasında ayakta durarak hac ibadetleri hakkında bir konuşma yaptı. Mina'ya hareket edilmesi emrini verdi. Kendisi de o gün Mina'ya vardı. Sabah namazına kadar Mina'da kalan Efendimiz yürüyüş emrini verdi ve Zilhicce'nin dokuzuna rastlayan Cuma günü Arafat'a vardı. Öğleye kadar bekledi. Güneş tepeden aşıp da batıya yöneldiği zaman halkı susturun dedi. Bu emir üzerine her tarafta ilanlar yapıldı. Efendimiz konuşma yapacağını belirtti. Daha sonra Nebi Ekrem Efendimiz nübüvvet hayatının en önemli konuşmasını yapmak üzere Kasva'ya bindi. Yüz bini aşan bu iman topluluğuna karşı şu mübarek sözleri söylemeye başladılar. Ey insanlar! Sözümü dinleyin. Bilmiyorum. Belki bu yılımdan sonra burada size bir daha hiç kavuşamam. Ey insanlar! Kanlarınız, mallarınız, namuslarınız, Rabbinize kavuşuncaya kadar birbirinize karşı bu gününüzün, bu ayınızın haram olduğu gibi haramdır. Hiç şüphe yok ki siz Rabbinize kavuşacaksınız. O da size amellerinizden hesap soracak. Ben size tebliğ yapmış bulunuyorum. Kimin yanında bir emanet varsa onu kendine emanet olarak verene teslim etsin.
Cahiliye adetlerinden olan her şey ayaklarımın altındadır, İptal edilmiştir. Bütün faizler iptal edilmiştir. Sizin sadece sermayeleriniz vardır. Ne sizin zulmetme hakkınız vardır, ne de size zulmedilir. Allah size faiz yoktur hükmünü koymuştur. Abbas bin Abdülmuttalib'in faizi tamamen iptal edilmiştir. Ayrıca cahiliye adetlerine göre yerleşmiş bulunan kan davaları kaldırılmıştır. Kaldırdığım ilk kan davası Rebiya bin Haris bin Abdülmuttalib'in oğluna aittir. Ki Leysoğulları kabilesinde emzirilmekteyken Hüzeyl kabilesi tarafından öldürülmüştü. İşte bu cahiliye devrine ait olup da kaldırdığım ilk kan davasıdır. Ey insanlar! Bilin ki şeytan bu yurdunuzda kendine ibadet edilme ümidini tamamen kaybetmiş durumdadır. Fakat ibadetin dışında kalan ve değer vermediğiniz emellerle itaat edilirse ona da razıdır. Dininize zarar vermesinden korkarak ondan sakınınız. Ey insanlar! Haram ayların yerini ve sırasını değiştirme adete küfürde yapılan bir artıştır ki, o vesileyle kafir olanlar büsbütün saptırılır, şaşkına çevrilirdi. Haram olan ayrı bir yıl helal sayıyor, bir yıl haram sayıyorlardı. Bununla da Allah'ın haram kıldığını helal, helal kıldığını da haram saymak istiyorlardı. Muhakkak ki zaman Allah'ın gökleri ve yeri yarattığı gündeki şekline ve durumuna dönmüş bulunmaktadır. Allah yanında ayların sayısı on ikidir. Dört tanesi haram olanlardır. Üçü peş peşedir. Bir de Cumada ve Şaban arasında bulunan ve Mudar kabilesinin rivayet ettiği Recep'tir. Ey insanlar! Sizin kadınlarınız üzerinde hakkınız vardır. Onların da sizin üzerinizde hakları vardır. Sizin onlar üzerindeki hakkınız, evlerinize hoşlanmadığınız kimseleri bastırmamaları, ayrıca açık bir edepsizlik yapmamalarıdır. Şayet yaparlarsa Allah size onları yataklarda terk etmenize, yaralama olmaksızın dövmenize izin vermiştir. Eğer yaptıklarına son verirlerse, bilinen ve adet olunan şekilde yiyecek ve giyeceklerini temin etmeniz onlara bir haktır. Dikkat edin! Onların sizdeki hakkı onlara iyi muamele etmeniz, onları giydirmeniz, yiyeceklerini temin etmenizdir. Kadınlar hakkında iyi olanı birbirinize tavsiye ediniz. Onlar size emanet edilmiş olan insanlardır. Kendileri için bir şeye malik değillerdir. Siz onları Allah'ın emaneti olarak aldınız. Onlar Allah'ın kelimeleriyle size helal kılındı.
Ey insanlar! Sözlerimi hatırınızda tutunuz. Ben size tebliğ etmiş bulunuyorum. Size sımsıkı sarıldığınız takdirde ebediyen şaşkınlığa düşmeyeceğiniz açık bir emir halinde Allah'ın kitabını ve peygamberinin sünnetini bırakıyorum. Ey insanlar! Sözümü dinleyin ve aklınızda tutun. İyice bilin ki her Müslüman diğer Müslümanın din kardeşidir. Bütün Müslümanlar birbirinin kardeşidir. Böyle olunca bu kişi için diğer bir mümine ait olan gönül hoşluğuyla vermedikçe taarruz etmek helal olmaz. O halde kendinize zulmetmeyiniz. Resulullah Efendimiz buraya gelince yüzünü semaya çevirerek "Allah'ım tebliğ ettim mi?" dedi. Binlerce insan bu soruya cevap verdi. Allah için evet, tebliğ ettin. Allah'ım şahit ol. Ey insanlar! Muhakkak ki Allah her hak sahibine hakkını vermiştir. Böyle olunca varis olana hakkından ayrı olarak vasiyet etmek yoktur. Çocuk kimin yatağında doğduysa ona aittir. Zina edene ise mahrumiyet vardır. Kim ki babasını reddederek babasından başkasına kendini nispet ederse yahut kölesi olmayan insanı köle edinmeye kalkarsa Allah'ın, meleklerin ve bütün insanların laneti onun üzerine olsun. Allah ondan azabı çevirerek olan bir şefaati ve fidyeyi kabul etmeyecektir. Kadın kocasının evinden, kocasının izni olmadan harcayıp sadaka veremez. Yiyecek de mi veremez ya Nebiallah? O bizim malımızın en değerlisidir. Emanet olarak alınan şey sahibine teslim edilir. Sağılmak üzere bırakılan hayvanlar geri getirilir. Borç ödenir, kefil borçlu sayılır. Size benden sorulacak. Ne diyeceksiniz? Şehadet ederiz ki sen tebliğ ettin, vazifeni yerine getirdin, samimiyetle görevini yaptın. O zaman Resulullah Efendimiz mübarek parmağını kaldırdı göğe. Allah'ım şahit ol, Allah'ım şahit ol, Allah'ım şahit ol dedi. Bu konuşmayı yaparken Efendimiz devenin üzengilerine basarak yükseliyor, kolunun pazuları sarsılacak derecede kuvvetle bağırıyordu. Bununla beraber yüksek sesli insanlar, Peygamber Efendimiz buyuruyor ki diyerek aynı cümleleri halka tekrarlıyorlardı. Bunlardan biri Rebiya bin Ümeyye'ydi. Ve konuşma burada bitmişti.
Aydınlığa Doğru programımızın yüz seksen sekizinci bölümünü dinlediniz.